Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Kep'e hoş geldiniz. Kırmızı Kep'te nba 2K17 Burak Şener kariyerimize devam ediyoruz. 8. bölümdeyiz ve bir önceki bölümde kariyer rekoru kırmıştık. Hem asist bakımından hem de sayı bakımından çok verimli bir bölüm olmuştu ama yapmamız gereken tek şey var artık, o da Charlotte'un kazanması. Oyunun sonlarına doğru sahada olmadığımız için maalesef galibiyeti göremiyoruz. Son anlarda biz mücadele edemiyoruz. Bir anda maç bitmiş oluyor ama yavaş yavaş fazla oynamaya başladığımız takdirde biz de elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Hemen bir şöyle istatistiklere bakalım mı? Çaylak sıralamasına bir bakalım maça girmeden önce. Çaylakların raporuna bakalım. Burak Şener 7. sıraya yükselmiş. Maç başına 6.4 sayı, 2.3 rebound. Neyse, bu şekilde 7. sıradayız arkadaşlar. Hemen Store Upgrade bölümüne bir girelim. Burak 3200 VC'si var. Bir şeyler geliştirelim ya. Overall'ımız 66. 3 sayılığa bir tane verebilir miyim? 71'den 72'ye çıkacak. Genelde üçlüye ver şeklinde tavsiyeler oluyor ama ben aslında pasa filan da vermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, pas IQ'su, top çalma, defans özelliklerim hiç şey değil ya, hiç iyi değil. Ha 70 ha 71. Ona 200 vereceğime buna ben 2900 veririm, daha iyi ya. Değil mi? Bence böyle devam edelim abi. Üçlüye yatıracağıma paramı en azından top çalma, pas, rebound bu tarz özellikleri vermek bence daha mantıklı gibime geliyor. Yani 3000'i sadece bir şut yükseltmek için kullanıyoruz. Ben 10 tane top çalmamı yükselttim. Yavaş yavaş. Sıradaki maçımıza girelim arkadaşlar. En son Atlanta'ya 104-86 mağlup olmuştuk. Burada New Orleans'a karşı oynayacağız herhalde. Evet, New Orleans'a karşı oynuyoruz. Hemen bir gün sonra Burak Şener New Orleans karşısında bakalım neler yapacak. Burak Şener nba kariyerinde bir adım daha ileriye gitmek için, kendini biraz daha geliştirebilmek için yeni bir maça çıkıyor.
We'll be bringing you an interconference matchup in this one as the Hornets take to the road. Welcome to what should be a great Saturday night for the NBA.
İstatistikleri yine konuşurken göremedim.
With Greg Anthony and Chris Webber, this is Kevin Harlan.
Aşağıda yazdı ama ben nedense yukarıya bakıyordum koskoca ekranda.
David Aldridge will be reporting from the sideline.
New Orleans bugüne kadar kaç galibiyet almış?
And it goes without saying, with Nicolas Batum back in good health, they are extreme.
Ah, keşke görseydim, ona göre oynardık. Gerçi oyunun sonunda biz olmadığımız için ne yaparsak yapalım boş.
Now let's send it down to David Aldridge, standing by from the sideline.
Biz sadece içinde bulunduğumuz dakikalarda takımımıza nasıl fayda sağlarız onu düşünmeliyiz.
David? Well, guys, thanks, DA.
Maçın sonucu takım arkadaşlarıma bağlı.
As I recall, he said that was a tough adjustment, but he's been ahead of the curve ever since.
İşte ilk beşimiz görüntüye geldi. Yavaş yavaş Marco Belinelli'den almam lazım o formayı.
And the early season, a time of optimism, every team, Chris, thinking and hoping that they'll make the postseason.
Evet, almam lazım. Hadi bakalım. Formalar birbirine çok benziyor.
Yeah, pretty quickly, though, you'll start to <laughs> see which teams are separating themselves and which teams reality sets in for me.
Bu nasıl bir saçmalık? Biri turuncu, biri kırmızı. Hiç yakıştıramadım.
For the struggling teams, you don't panic.
Gerçekten hiç yakıştıramadım. Bir basalım.
Quincy Pondexter, he's checked in for Moore.
Oha!
Charlotte also making some changes.
23-3.
Frank Kaminsky comes in for Williams, and Prez is subbed in for Belinelli.
Koskoca 6 dakikada sadece 3 sayı atmışız. Ver bakayım.
And Charlotte, looking who they've got.
Burak'ın devreye girmesi lazım.
Batum outside of the three with Kaminsky at the four.
Kaminsky. Kaminski'ye bir top kaybı daha geldi.
Kemba Walker is out there with Prez, and it's Zeller in at the pivot spot, manning the middle.
Bu formalar ne böyle? Tamam, adamına yapış abi. 20 sayılık fark var.
And count it, the shot is good.
Basket faul.
He'll go to the free throw line for Charlotte.
25-3.
For New Orleans, they have been successful on 3 of their 4 free throw attempts up to this
Serbest atış başarısız. Güzel. Hadi bakalım.
Hızlı hücuma çıkabiliriz.
Now, what I like about Omar Caspary is that he gives you a little bit of everything when he's on the floor.
Walker, Kemba, bomboşum. Burak ilk şutunu gönderdi.
He can hit the three, attack everything when he's on the floor.
Burak Şener. Üçlükle başlıyoruz ve molayı aldı New Orleans.
He can hit the always finds a way to bring something.
25-6.
All right, bring it in.
Bomboş pozisyonda kaldık ve kaçırmadık.
Let's talk, gentlemen.
Bravo Burak, çok iyi başladık. Heyecanlanıyorum böyle boş kaldığım zamanlarda ya.
Is right there.
Çok güzel oğlum. Yine perde istiyorum.
And here is Prez. Looking at his numbers, he's averaging about 6.5 points a game.
Faul, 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 faul. Evet faul, güzel. Güzel.
And Prez came into the NBA early, as is so common now, but he still has the support of his loving mom.
İlk serbest atış kullanacağız. Koskoca periyotta 8 dakikada arkadaşlar sadece 3 sayı atmış takım.
And the two are as close as any in the league.
Beni saymıyorum.
Care of himself.
Hadi bakalım. İlk serbest atışımız
Well, that's what moms are best at, huh? I heard she will still send him care packages with food.
çok kısa düştü. Çok kısa düştü Burak maalesef.
It's my rhythm on that, but nothing beats a home-cooked meal from mom.
İkinci serbest atışımız. Bu da çok kısa düştü ya.
I don't care who you
Of arkadaşlar, ikisini de atamadık.
And less sure what would come of the Hornets, but they ended up being one of the tougher teams in the entire Eastern Conference.
Bu çok kötü bir şeydi ya bu benim için. Kariyerim için acı dolu bir sahne yaşadık az önce.
Well, and what is really impressive is the Hornets did that while dealing with a bunch of injuries.
Neyse, savunma ribandıyla toparladık. Lamb.
Everyone was surprised at how strong the Eastern Conference was during the season.
Boşum ya. Hadi Burak. Bravo Burak.
The Hornets were one of those surprises You can definitely say the Hornets surpassed expectations last season.
Harikasın Burak. İkinci üçlüğümüz geldi. 27-9. 9 sayının 6'sı bize ait. Ah, bir de o serbest atışlar gelseydi 8 olacaktı. Bu maçtaki görevimi hemen hemen tamamlayacaktım bile.
Pondexter dishes to Holiday. Jones with the screen on Sessions.
Ama daha fazlası için mücadele edeceğim.
And Holiday kicks to Jones. Takes a three.
Jones üçlük. Yine rebound bende.
It's rebounded by Prez.
Valla ben bu takımda biraz süre alırsam triple double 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 yaparım.
And that one gives them a +5 rebound advantage, Kevin.
And the whistle blows as the basket counts, and a three-point play chance right here.
Hızlı geldik ve basket faul. Pass to assist diyor. Sürekli bir şeyler açılıyor sağ alt köşede.
A free throw coming up.
Farkında mısınız?
Now, Kaminsky, such a great player at the college level when he was at Wisconsin.
27-11 Kaminsky'nin serbest atışı başarılı.
The speed of the game is something that he needs time to adjust to.
Çok düşük değil mi serbest atışım? 59'larda falan herhalde. 50'lerde ya da 60'larda.
Jones sets the pick for Holiday.
Holiday.
At the elbow, Jones.
Çok güzel bir boşluk var arkadaşlar. Harika bir pas verdi.
Yes, and it's Holiday with the assist that time.
Top kaybı da gelebilirdi ama çok iyi gördü takım arkadaşını. Bir de bazı arkadaşlar yazmış savunmayı gösterme abi falan diye.
Holiday by 17. Pass to Kidd Gilchrist.
Olur mu ya savunma, basket yani asıl şeylerden biri, maçı kazanmanın faktörlerinden biri savunmada başarılı olmaktır.
Back to Sessions. He kicks to Prez. On the wing, Lamb.
Zaten en başarılı olduğum şey de şu anda savunma.
Clock at 6.
Çok güzel. Yaz oğlum, bomboş.
Passes it to Sessions.
Hadi asist gelsin. Sessions, Sessions, Sessions.
And another three for Charlotte. And with Kaminsky, you just have to be patient with that adjustment period.
29-15. 6 sayı, 1 asist, 2 rebound.
Shot from beyond the arc and can pull up away from rim protectors.
Sadece hücumla olmuyor. Çok boş ya, inanılmaz boş.
He has a very soft touch on all of his shots.
31-15. Al oğlum. Çok güzel.
Prez passes to Lamb. To the right side.
Bir kere daha topu aldım.
To the paint.
Çok güzel pas. Harika pas arkadaşlar.
Well-timed pass, and he goes straight to the bucket.
Asist geldi. Bravo çocuklar.
Passing, setting up a lot of these buckets.
31-17 fark 14'e indi. Evet, iyi savunma, iyi savunma, iyi savunma, iyi savunma. 6, 5, 4, üçlük.
Outside Holiday.
Üçlük, yine rebound'u aldım arkadaşlar.
Off the mark there with the three-point shot.
Hadi fast break olabilir.
They've been beating them to a lot of those loose balls and rebounds here to start.
Çok. Ya abi ya, olamaz arkadaşlar. Turnikeye kalkmak için bastım.
The dish to Pondexter.
Kalkmayınca pas vereyim dedim. Of ya, bir top kaybı daha geldi.
Inside, the dive for the ball.
Çok üzgünüm gerçekten.
It's stolen by Lamb.
Affettireceğim kendimi, affettireceğim. Faul de mi gelmedi? Of arkadaşlar, arka arkaya iki hücumdan elimiz boş döndük. İlk periyodun bitmesine 55 saniye var ve New Orleans hücumunu izleyeceğiz. Pondexter. Cunningham pası verdi. İyi top çevirdiler. Evet, güzel, adamımdayım abi, adamımdayım. Son 12 saniye. Kapat. Orada da boşluk var. Çok güzel, rebound bende. Ah, olmadı. Kaminsky reboundu aldı. Hadi. Hızlı oynarsak bir hücum şansı daha elde edebiliriz. Çok güzel bir pas. Harika bir smaç. Son hücum bizim olacak arkadaşlar. Pozisyonun tekrarını izliyoruz. Basketin tekrarını izledik. Fark 12'ye indi. Hadi bakalım. Fark 12'ye indi. Kapattık, bir şey kalmadı. Holiday. Holiday kendi kendine iş yapmaya devam ediyor. Jones. Eddie Jones vardı zamanında. Lakers'ın oyuncularından biriydi herhalde, değil mi? Benim adamım, benim adamım, benim adamım. Yapma. Çok güzel be. Hadi çıkıyoruz abi. Son 8 saniye. Ver bakayım Burak'a. At. Burak, Burak, Burak. Olmadı maalesef. Acele mi ettim bilmiyorum ama atmam gerekiyordu. İlk periyot 31-19 bitti. 12 sayı geride geçiyoruz ikinci periyoda. Evet, bizim bir röportajımız var.
It all happened so fast that it was kind of surreal.
Burak'ın dudağı yok sanki ya, değil mi?
That signing my shoe deal was almost harder than
Dudağını yemiş gibi konuşuyor. Biraz doldurmamız lazım aslında. İkinci periyotta da sahadayız arkadaşlar. New Orleans hücumuyla başladı ikinci periyot.
Sometimes, Kevin, rookies can be distracted by off-the-court opportunities before they even played a single NBA game.
Hadi bakalım. İyi bir periyot geçirelim arkadaşlar. Kapat kapat kapat.
Really nice to see his priorities are still in the right place.
Ah be. Ah, olmadı, neyse. Eğer biraz hareketli olsaydım iyi olacaktı. At, bomboşum abi, bomboşum.
Welcome back, everyone. A lopsided first quarter in the books already as we start the second quarter.
Hakemden başka kimse yok orada beni savunan.
And looking at what we've seen, Pelicans pretty much in control here.
Burak. Hadi be, bu da girer.
It's all about their defense.
Bu da girer. Ah, girmedi arkadaşlar. İyi savunuyoruz.
Even though they're in opposite conferences, you look back and these teams have a lot of history.
Çok boylu postlu bir adam bizde değişti. Davis. Geldik yardıma. Üçlük gönderildi.
Green for Casspi, and that one falls coming off of Davis's feed.
Başarılı 36-19. Fark 17'ye çıktı tekrardan.
Caspi's got 8 points.
Hadi Burak. Çok güzel.
To the middle, it's deflected and stolen by Cousins.
Ah, bir top kaybı daha geldi maalesef. İşte şu pasları düzeltmedikten sonra top kayıpları gelmeye devam edecek.
In the corner, it's Pondexter.
Uzun zaman sonra ilk defa 3 top kaybına çıktım.
Screen by Cousins.
3 top kaybı.
Pondexter with it.
Yani bir shooting guard için bir maçta 3 top kaybı yeter.
Now guarded by Perez. And again, New Orleans with the triple.
Daha fazlası zararlı.
Oh, great ball movement there.
Fark tekrar 20. Holiday.
He feeds it to Cousins. Pulls up on the wing, and it's New Orleans scoring again.
Cousins. Ya bunlar nasıl sokuyorlar böyle 41-19.
And as they continue
Mahvolduk gittik ya. Evet, biz de şu anda yedekteyiz, bench'teyiz.
Let's for Kidd Gilchrist. And it's Kemba Walker in for Perez.
41-19. Hemen bir basalım kaç kaç olacak.
Big group substitution here for New Orleans.
59-34, fark 25 arkadaşlar.
Motiejunas is checked in for Cousins.
İkinci periyodun bitmesine, ilk yarının bitmesine 1,5 dakika var.
Jones comes in for Davis. Cunningham, he's checked in for Quincy Pondexter. And it's Holiday in for E'Twaun Moore.
Hadi bir sayıyla başlayalım o zaman.
So An almost entirely new group in now for Charlotte.
Çok güzel sıyrıldık bundan. Hadi girdik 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 girdik.
Kidd Gilchrist, he's checked in for Zeller.
Burak çok güzel. Basket faul. Mükemmel içeriye kat ettik arkadaşlar.
Lamb comes in for Nicolas Batum. Prez is checked in for Walker.
59-36.
And Sessions subbed in for Young.
Takım bayağı bir geride olduğu için ben de coşkulu bir şekilde sevinemiyorum. Ah şu öne geçme sayısı olsaydı var ya.
The Hornets shooting their fourth attempt at the free throw line right here.
Yıkardım ortalığı. Hadi ya şu serbest atışı bir atalım.
And they've had really good numbers all season from the free throw line.
3 top kaybı, 3 rebound, 2 asist. Bravo ya, bravo.
That free throw good from Prez.
Aslında ben önceden böyle bu tarz durumlarda bileğe bakıyordum.
And for NBA teams, the hardest thing to do is to get superstar talent, obviously.
Şimdi nedense aşağıdaki şeye bakıyorum. Bu benim kafamı karıştırıyor.
The Pelicans have that in Anthony Davis.
Normalde tam bilekten çıktığı anda bırakıyordum.
How, Greg, do you think they build around him?
Hayır hayır hayır, adam bomboş, adam bomboş.
Well, a big part of it is just him staying healthy.
Blok.
I mean, we all know this is the team that's had horrible luck in that.
Neyse iyi savundum arkadaşlar. Benim adam attı ama iyi savundum. 61-37. Hadi.
Knock that one down.
The three.
Sonucum Sessions gönderdi. Bu da başarısız ve ilk yarı 24 sayı geride.
That shot is off. A dominating first half of basketball, and so far hasn't been close.
İlk yarıyı 24 sayı geride kapatıyoruz. 61-37. Çok kötü. Üçüncü periyoda da bench'te başladık. Basalım. Maç bitmesin de.
Some changes for New Orleans.
Güzel. B oynuyoruz arkadaşlar.
Motiejunas is checked in for Cousins.
Bunu biraz arttırmam lazım.
Terrence Jones comes in for Davis, and it's Cunningham in for Castle.
3 dakika 44 saniye var. 84-51.
They've got Jones.
84-51.
Holiday out there with E'Twaun Moore.
İçeriye geçemiyorum maalesef.
And there's Cunningham, and it's Motiejunas in at the 5.
Hadi çok güzel.
That's the Pelicans 5.
Attık. İyi paslaştık.
Here's Lamb.
Pas to asist mi? Olmadı maalesef.
No good with the triple. New Orleans has gone 2 of 3 when they have ventured out.
84-51 fark ne? 33 mü? Oha.
Santa.
Just not a disciplined performance defensively in that game, guys.
Geldik abi. Al oğlum. Ya yine kaptırdım abi ya.
A lot of silly fouls hurt them throughout.
Ya bir daha böyle zor toplar denemeyeceğim maalesef ya.
Yeah, the silly fouls, yeah, true, but playing physical, being aggressive, positive things, but only up to a certain point.
Araya atayım diyorum ne güzel alsın gitsin. 4 top kaybı da böyle malca geldi biliyor musunuz?
Well, the D was slouching there, and he rolls up.
4 mü 5 mi?
Found on the night.
Hadi oğlum Sessions bomboşsun gönder.
Out to the right wing.
Hadi bir daha asist gelsin.
No one near Sessions as he lets it fly.
Sessions yapma bunu ya.
And once again, off the mark by.
Ben verdim diye mi abicim ya?
Can go right around defenders with his quickness on the bounce.
İlki başarısızdı. İkincisi de başarısız. Hadi çıktım fırladım gittim abi.
Yeah, and with Terrence Jones, Chris, he knows how to use his speed and quickness on offense, but he does have trouble slowing up opposing bigs.
At. Bayağı bir köşedeyim. Atın atın atın. Tamam sen de atabilirsin.
And some say that's what's limiting Jones right now in his career.
Çıkar çıkar dışarı. Basket faul.
He's shown he can be a versatile scorer as a starter or even off the bench for a team.
Oha bayağı bir düştüm yalnız ha. Bak bak B'ye kadar düştüm. Israrla pas istedim diye B'ye kadar düştüm.
But some say his inability to defend is keeping him from huge minutes.
88-56.
For Charlotte, they have made 2 and missed 2 at the line tonight.
88-57. Ulan boşken pas istemek bu kadar düşürmemeli ya.
And the potential that Kidd Gilchrist has is exciting.
Arka arkaya bastım diye mahvoldum.
Arranging for Steven Adams
Yes.
Geçirmiyorlar ya. Çok çok zorlar.
and, of course, a young Kristaps Porzingis.
Yes.
These guys have something to show.
Al. Yaz bunu hadi asist.
Absolutely.
Oha 3 saniye olacak.
And Zeller kicks to Prez. And they turn over the 24-second buzzer, signaling the shot clock violation.
3 saniye olacak belli. Hala ne bekliyorsun orada mal gibi.
You know, Kobe Bryant.
Sure that we set the tempo and the template for how the game has grown in these communities.
Çok güzel Burak. Harikasın. Potadan çıktı. Kaminski.
Well, that was well said.
Bomboşum bunu yazarım herhalde ya değil mi? Ya bunu da mı yazamıyorum Burak?
The wing jumper off target.
Bunu da mı yazamıyorum?
Decent attempt at the
They've got an 8-0 run.
Aldım. Ah be ah.
Motiejunas kicks to Casspi.
Elinden topu düşürdüm ama olmadı maalesef. Bravo, rebound'u aldık.
That three off target. Had some space there after the little pump fake.
Savunmada bugün iyiyim savunmada.
And the Hornets shooting just 33%, struggling.
Hadi tek başıma bir şeyler deneyeceğim.
To get good looks.
Al oğlum.
Pass to Williams.
Önce al. Sonra bir kere daha ver.
Kicks it to Prez.
Gel bakayım. Gel dedi.
Williams, a screen on Motiejunas. In the corner, it's Levens.
Çok güzel yere. Levens. Kaminsky bir kere daha.
Charlotte moving the ball around.
Hadi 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 asist.
Kaminsky misses. New Orleans has gone 1 of 3 from outside the arc since we've reached the fourth quarter.
Hiç girmedi ki abi. Girmedi. Takım arkadaşlarımın da şutları girmedi. Benim de girmedi. Okutulmuş potaları var New Orleans'ın.
Cousins with it. Kaminsky's there.
Bir rebound daha mı?
Offensive rebound. Motiejunas, no luck.
Evet, B artı.
He's usually very dependable from that range, but the D got themselves in that play and got him off kilter.
Hadi A eksiye. Hadi Williams. Çok güzel Burak. Smaç geldi. Harikasın oğlum.
And finished off by Prez.
Harikasın harikasın.
You have to love the penetration from Prez.
40 sayılık fark var ama bu smaca seviniyorum.
Just absolutely fearless in how he exploits the defense.
Bunların daha çok gelmesi lazım. Şu takımda bir ilk 5 oynamaya başlayayım. Ya da
Guys, some great passing from him.
Yeah, everybody's touching it, and you're starting to see the assists pile up because the rhythm is on display offensively.
takasımı mı istesem, ne yapsam? Bir ilk 5 oynamaya başladıktan sonra emin olun arkadaşlar, takımın en skoreri ben olacağım. Her maç 20-25 sayı. Buna inanabilirsiniz şimdiden.
Outside, Jones.
Bana güvenebilirsiniz. Davis.
Here's Davis.
Davis. Ah, bir rebound daha alamadım.
Misses off the right iron.
Arkadaşlar moral bozukluğu insana çok pis şeyler yaptırıyor.
Cunningham passes to Motiejunas. Baseline J on the way, and a foul called on the shot.
7 top kaybı.
Got him on the way up that time, so he'll shoot two right here.
7 top kaybı. Benim bunu oturup düşünmem lazım. 7 top kaybı. 6 kere pas verirken araya girdiler ya.
And the pace of play around the NBA steadily increasing.
6 kere pas verirken araya girdiler.
What do you think of that?
Ya benim pasımı yükseltmem lazım.
You know, this league is a copycat league, and if you look at San Antonio, who's totally reinvented themselves and won a couple years ago, all the way to the Splash Brothers, who won a couple of years ago, they played with a faster pace, and I think that you're starting to see.
Ben çok pas veren bir adamım. Her şeyi ellerini araya sokuyorlar ya. Daha akıllı yerlerden atması lazım. Ya altından ya üstünden. 109-65. Zaten tel tel dökülüyorduk.
Mark their fourth win on the year, actually their fifth win on the year.
1 dakika 5 saniye var. Bari B artı oynayayım. Hani A eksi olamadık top kayıplarının yüzünden.
And so they win their first game against this squad.
Top kayıpları olmasa zaten A artı oynamıştım da.
It's a two-game season series, and they'll be going for the sweep the next time they face off.
Bari bir iyi savunma
And so many key players that you could point to tonight, but in particular, a great game for Holiday.
yaparak B artı oynayayım diyeceğim. Son 50 saniye. Hadi bakalım 113-67.
Look, the thing that stood out tonight more than anything else was how many easy buckets he created with his passing. It was just a master class in how to move the basketball.
Hayda, bir top kaybı daha geldi takım arkadaşlarımdan.
He really drove that offense.
37 saniye.
To the middle, it's tipped, tries to keep it alive.
Yapış adamına, B artı almam lazım. Süper.
And that's out of bounds.
Ah.
New Orleans will retain possession. And the Hornets making a change here.
Small forward, small forward 33.1 saniye.
Young's checked in.
Bu maçın artık daha neyini gösteriyorum derseniz kişisel performansımla alakalı başarılarımı göstermeye çalışıyorum.
On the wing, Jones.
B artı olmak için çabalıyoruz.
He's guarded by Williams.
Maç içerisindeki hedefimiz şu anda bu.
Pondexter kicks to Cunningham.
İyi savunma gelsin.
Clock at 6.
Adamlar dalga geçtiler ya.
Moore passes to Jones. New Orleans needs to get off a shot. Pondexter from outside.
Hadi.
The rebound by Young.
Çok güzel Burak. Yürü oğlum.
The inside shot.
I just love the tenacity that Prez displays, going straight into the heart of the D there and drawing the foul.
Faul geldi. Evet, faul geldi. Neyse, iki serbest atış şansı. Eğer ikisi de geçerse büyük ihtimalle B artı olacağım. Tam smaça gidiyordum. Nasıl faul yaptılar? Evet, dinleneyim biraz abi. Dinleneyim, dinleneyim. Hadi bakalım.
No good on that one.
Good on the second free throw.
Bu da mı? Neyse Allah'tan bu girdi. B artı yapamayacağız ya.
Let's go. Keep your head in it. Lock them up.
B artı yapamayacağız. Ulan gıdım kaldı var ya.
Moore with it.
Ah o girseydi büyük ihtimalle olacaktı da. Ah, B'nin sınırında bitiriyorum. 113-68.
So we see the Pelicans taking the W here, and the outcome of this one was never in doubt.
Çok kötü bir maç oldu ya. Gerçekten çok kötü bir maç oldu. 12 sayı, 5 rebound, 2 asist, 0 top çalma.
And boy, they really put in a supreme effort. It just felt like once they had that lead and it was comfortable, they were not going to relinquish it.
489 VC. B artı olsaydım 550'ye falan çıkardı herhalde o. Neyse. Akıllanacağız.
And that about wraps it up for Chris.
Yalnız New Orleans'ın ligdeki durumuna bakmak istiyorum hemen. Neydi oynadığımız takım? New Orleans'tı değil mi? New Orleans. Oha ya. Ya yaptıkları bizde yapana kadar yaptıkları 13 maçın 9'unu kaybetmişlerdi. Biz San Antonio'ya karşı oynarsak ne olacak onu da bilmiyorum. Biz ne durumdayız abi? Şöyle şeye bakalım ya. Konferans durumuna bakalım. Kaçıncıyız abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11.yiz. İlk 8'e girmemiz lazım. 4-8 oynuyoruz. 4-8 oynuyoruz. Hadi bakalım. Burak. Burak daha iyi işler yapman lazım. Yalnız koç bize o kadar mesaj atmış. Cevaplayamıyoruz. Niye? Aramızda bazı problemler var herhalde. Yazdığı hiçbir şeye cevap vermiyoruz nedense. Ve aldığımız hüsrandan sonra kendi evimizde, kendi salonumuzda Memphis Grizzlies'a karşı oynayacağız.
Conference matchup in today's game. Well, what better way to spend a... We are nearly ready for...
Hadi çocuklar. Affettirme zamanı, taraftardan özür dileme zamanı geldi.
Well, the great story, David.
Bakalım kaç dakika sahada kalacağız.
Thank you. What I like about these two teams, Steve, they've got a wealth of experience.
İlk 5 bizim için daha hayal.
A lot of veterans, a lot of veteran savvy out there.
Ona da ne zaman kavuşacağız bilmiyorum. Yine siyah tişörtle sahadayız.
You know what, Kevin? Historically, if you go back,
19-14 öndeyiz. Tamam.
Charlotte leading by 5.
5 dakika 47 saniye var ilk periyodun bitmesine. Hadi bakalım. Bizim için iyi bir maç olsun.
Walker with it. Had a tough time getting anything going against the Pelicans.
Başarılar Burak. Evet, çok iyi başladık bence. Çok iyi başladık. Harika başladık Burak. Müthişsin.
Prez is ridiculous finisher around the rim.
Yalnız bakın gerçekten New Orleans maçında oyuncular beni asla böyle boş bırakmıyorlardı.
What's so clever how he
Giderken aniden döndüm, adamdan sıyrılmayı başardım ama New Orleans'ta yapışıyorlardı ya.
Get over here, guys. Hustle up. Let's talk.
Süper başladık arkadaşlar. 21-14.
The basketball, taking care of the basketball better than their opponent, and they set themselves apart during that great run with those three things.
Evet, özgüvenimiz biraz yerine gelsin ya. Fark 7. Fark 7. 2 sayımız var. Daha girer girmez ilk topla buluşmamızda smacı bastık.
And passes it to Prez.
Şuraya doğru geliyoruz. Al oğlum.
To the inside.
Evet, çok güzel.
Here's Kaminsky.
Hadi asist gelsin. Bravo Burak.
Uses the glass to finish the layup.
Bravo Burak. İşte istediğim paslar bunlar.
Kaminsky's got his first 2 points of the night.
Pasım şöyle 80'lerde 90'larda olsa düşündüğüm her şey yerine gidecek ama daha 50'lerde pasımız.
They've wasted no time settling into their offense.
23-16, 2 sayı 1 asist. Conley yine bekliyor. Conley şut süresinin dolmasını bekliyor.
Green with a screen on Walker. Wright sets a screen for Conley.
Evet, üçlüyü gönderdi Conley.
He had a nice open.
Harika bir şut. Al oğlum, bomboşsun.
Over in the corner, Zeller.
Hadi gönder. Yaz yaz yaz.
5 to shoot. 14 feet away. Conley grabs the miss.
Ya illa üçlük atmana gerek yok.
The Grizzlies trail by 4.
Biraz yaklaş, şut çek. Adamın boşta. Yalnız Conley yine pas vermeyecek. Bakın. 5 saniye kala hücum yapmaya başlıyor.
9 saniye hala top elinde.
He kicks it to Green.
Zorlama bir şut. Zorlama bir şut.
It's rebounded by Sharpe.
Rebound'u aldım. Bravo oğlum. Hadi.
Defeated by the Pelicans in their last game.
Yürü Kaminsky. Yürü Zeller.
They'll try to put that one behind them.
Köşedeyiz.
You know what? A lot of three-pointers, but for me, more so, it was the shot selection on those three-pointers.
Çok güzel Burak. Harika, harika, harika.
I just felt like they were just too trigger-happy from downtown.
Burak'tan yine müthiş bir dribbling.
They weren't patient enough to try to find the most wide open shot on every three-pointer.
Dribbling mi diyorlar? Baskette de dribbling değil mi?
That's why they missed so many.
İçeriye harika kat ettik. 25-19. Dördüncü sayımız da yine smaçla geldi.
Conley kicks to Green.
Perdeyi iyi kullandık bu sefer. Green.
Right outside. Pass to Conley.
Wright Conley'e verdi. Conley yine 9 saniye uzaklardan üçlüyü gönderdi ve başarılı.
Here's the three. And again, it's the Grizzlies from deep.
25-22.
Conley, picture perfect form on that shot.
Bu Conley neyin nesi böyle?
Hornets leading by 3.
İşte Mike Conley 8 sayı. 8 sayısı var.
And Walker kicks to Kaminsky. Batum for three.
Batum. Batum, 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 Batum başarılı.
That's his fourth basket of the game, and he's only taken.
Bravo, 28-22. Zorlama, zorlama. Zorlama.
Fires from the line.
İnanılmaz zorladı, inanılmaz zorladı.
Another miss by Batum. The Grizzlies trail by 4.
Gerçekten inanılmaz zorladı. 4 sayılık üstünlüğümüz devam ediyor.
Carter with it, and Batum picks him up defensively.
Adamıma geldi. Adamım potayı kırdı.
And Ennis slams it in.
Ama adamım değil miydi bilmiyorum.
Well, if you like offense, that's what you're getting here early on.
Olumsuz bir şey yazmadı, orada değişmiş olabilir.
I love offense, and I don't know how long they can keep it up, but a great start.
Fark 2. Evet, Burak'a meydan okuyan biri çıktı nihayet.
Zeller dishes to Prez.
Çok güzel. Hadi Burak. Ver cevabını Burak.
Prez finishing off the play with the dunk.
Ver cevabını Burak. Bu maçtaki 6.
He won't miss many of those.
sayımız, 3.
And you can just see him psyching himself <laughs> up after a play like that.
basketimiz de smaçla geldi yine. 3 kere smaç bastık.
Nice slam by Prez.
Yalnız şu görselleri de değiştirmem lazım.
Ennis kicks to Green.
Biraz VC kazandıkça smaç görselini, smaçları falan değiştirirsek çok daha estetik bir görünüm kazanabiliriz.
Wright sets a screen. Green, the pass to Conley. They kick it out to Green.
Hadi rebound. Rebound olmadı.
And that one falls, coming off Conley's feet.
Fark 1'e indi, 30-29. Tamam, bekle.
Zeller, a screen on Clark.
Son 7 saniye.
And Batum kicks to Prez.
Girdik yine. Yine smaç. Çok zor.
Missed inside.
Gerçekten zorladık arkadaşlar.
Blown opportunity right there.
Biraz erken bırakmışım. 5 saniye.
Point blank lay in.
4 saniye.
Come on now.
Güzel.
No good off the front iron.
Çok güzel. İlk periyot 30-29 üstünlüğümüzle sona eriyor.
And still a close game as the first quarter.
İlk periyotta 6 sayımız var.
Well, it's been a tight one so far as we get the second quarter going back here.
3 kere smaç bastık. Bizim için güzel anlardı.
What stands out to you guys from the Hornets in this one?
İkinci periyotta dışarıdayız. Bastım. 4 dakika 57 saniye var ve Memphis'in 8 sayı farkla önde olduğunu görüyoruz.
So an almost entirely new group in now for Charlotte. Frank Kaminsky, he's checked in for Cody Zeller.
Maalesef üstünlüğümüzü koruyamamışız.
Batum comes in for Rudy. Prez is checked in for Jeremy Lamb.
Burak, hadi takım arkadaşlarına biraz faydalı olma vakti geldi oğlum.
And Sessions subbed in for Young. Then for the Grizzlies, White comes in for Marc Gasol.
Hadi oğlum. Ne oldu?
And it's Carter in for Daniel.
Ofansif 3 saniye mi?
So on the floor for Memphis, Ennis out there with Green.
Oğlum kafayı yeme vakitleriniz geliyor herhalde yavaş yavaş.
And there's Carter. Then it's Conley.
Dikkatli olun biraz.
Great character and great trust.
6 sayı, 1 asist, 1 rebound. Henüz top kaybım yok ama nazar değmesin.
And also, you can't waver. And when the coaches start wavering, players start to see that and feel that, and
Aldım rebound'u. Bravo oğlum. Şöyle
They know it, don't they?
it goes south.
X'le oyun kurucumuza gönderelim.
They smell blood.
Sessions.
Yes.
They know that a coach is not standing on a solid foundation.
Sessions bekle. Burak topu istedi.
Right.
Perde de bekliyorum. Tamam, çok güzel.
Kidd Gilchrist sets the pick for Prez.
Al şunu.
To the paint.
Oha ya. Neyse, asist gelecek.
Goes up to the stripe.
Gelecek gelecek, asist gelecek.
Lands soft on the front of the rim and drops.
Çok geriye gitti top nedense bilmiyorum.
6 points for Michael Kidd-Gilchrist.
Fark 9.
And I like the fact that he really was unfazed by that scoreless first quarter, and now you can see him getting into a rhythm.
2 dakika 45 saniye ilk yarının bitmesine. 6 sayı, 2 asist, 2 rebound.
Carter Dish it to Wright, and Wright throws it down.
Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım.
Brandon Wright is a very intelligent pick and roll player.
<laughs> Koç delirdi orada.
Reads the defense well.
Güzel, topa değdim.
Out to Carter.
Topa değdim ama sayıyı yedik.
Oh, and that one had the right spin on it, and it is good.
62-49. Ne olacak bu Charlotte'un hali?
Carter.
Al şunu. Süper. Hadi. Kendin oyna.
1:39 left in the first half.
Al sen de. Yaz oğlum, yaz.
Prez dishes to Kidd Gilchrist to the inside.
Çok güzel. Yaz bunu. Basket faul.
And the bucket counts, and he's on his way to the free throw line.
62-51.
Try to make it a three-point play.
Farkı 10'a indirme şansı.
Haven't been as strong in the paint here in the second.
Kidd'in serbest atışı başarılı. Bravo, fark 10'a indi. Hadi çocuklar, ha gayret.
And the Hornets making a change here.
Biraz gayret, biraz çaba lütfen.
Walker's checked in.
And they're
Conley yine bir şeyler yapacak abi.
Kicks it to Green.
Conley yine bir şeyler yapacak. Belli, benim adamım attı.
Lets it go from deep.
Çok uzaklardan yok daha neler diyecektim az kalsın.
And no good that time. And Charlotte will go the other way with it.
Hadi oğlum yürü. Çok güzel yere. Kidd bastım acı, bastım acı.
Here's Kidd Gilchrist.
Asist geldi.
That's another one for him.
A eksiği yükseldik nihayet.
His fifth in just 7 shots.
I'll tell you, he is scorching the nets this quarter.
Fark artık 7. Hadi bakalım ikinci periyot. İlk yarı biterken en azından farkı bir 5'e indirelim.
Maybe that'll help wake up some of his teammates.
12 saniye.
Here's Conley. 10 points for him.
İndiremeyeceğiz büyük ihtimalle çünkü son saniye olarak kullanacaklar. Conley yine bir üçlük gelebilir Conley'den.
Green, the screen. Beyond the arc.
Ben bayağı bir yakına kadar...
And it is good at the buzzer.
Oha ya.
Wow.
how about that?
65-55. Ben Conley şut çeker diye üzerine gittim.
Just a perfect finish to the half as they tack on.
O esnada bile adam pas verdi.
And so we conclude the first half.
7 sayılık fark 10 sayıya yükseldi ilk yarının sonunda.
Grizzly,
İşte devre arasında şölen var, şov var.
third quarter about to get going. It's been a clinic out there by Marc Gasol.
I tell you what, though, it's going to be important to see if they can slow him down in the second half because
Oley! Fark 10. Üçüncü periyot başlıyor ve biz de bench'teyiz. Basalım.
So a whole new group on the floor now for Charlotte.
84-65. Fark 19.
So Memphis going with almost an entire new group.
Değil mi? Yanlış hesaplamadıysam fark 19.
Brandon Wright's checked in for Gasol.
Allah ne diyeyim ya. Bu takım var ya.
JaMychal Green comes in for Zach Randolph.
Moralimiz bozulacak şimdi, top kayıpları falan da gelecek.
James Ennis, he'll check in for Parsons, and it's Troy Daniels in for Tony Allen.
Bomboşum ya.
Prez in a two guard.
Güzel.
Jeremy Lamb out there with Michael Kidd Gilchrist.
67-84.
Then it's Zeller, and it's Young in at the point.
84-67. 4 dakika var.
So that's the lineup for Charlotte.
4 dakika 15 saniye var. 6 sayı, 3 asist, 2 rebound. A eksinin gıdım içindeyiz.
Hornets trail by 17.
Yaptığımız bir hatada B eksiye düşeriz.
They've been struggling here on offense.
B artıya düşeriz daha doğrusu.
yeah, a bit of a dry spell for sure.
Düzeltelim. Kendi kendine oynadı Kidd.
Here's Kidd Gilchrist, and it's Wright sending it back.
Of of of. Ne blok yedi ya. Çok iyi girdi diyecektim de ne blok yedi.
The length of Wright is tough to deal with. If he's nearby when a shot is going up, he can send it back in a hurry.
Gel abi. Çok güzel.
Just 5 to shoot.
Burak, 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 Burak.
By Grant.
Bu maçtaki 4. smacı.
That was
Hepsi de çift elle. Daha böyle görsel bir şeyler bekliyorum ama herhalde onları ayarlamak lazım.
It's just at the top of the order now, some high-flying antics to narrow the deficit.
4 kere Memphis potasını kırdık.
Not only does that dunk help in cutting into this lead, but it gives this team a real confidence boost too.
Kırdın kırdın.
Conley gets the bucket.
Oha, bu nasıl bir şut?
Now Conley.
Conley yine ne yapacak merakla bekliyoruz.
He's got 16.
Pasını verdi 9 saniye kala. Green. Rebound bendedir.
Green inside. He's covered by Kidd Gilchrist.
İyi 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 savunma yaptım. İyi savunma yaptım. Hadi fırlıyoruz.
Daniels, no good.
Not good shot Selection, long range, and the defender all up in your jersey.
Al şunu. Çok güzel yere. Hadi gönder oğlum. Bir asist gelsin. Asist geldi.
If you're the defender, you're like, yes, take that shot.
Yandı bir şeyler. Yandı yine. Yansın geceler.
I'll play the percentages.
Burak Şener.
And the Grizzlies leading by 14.
<laughs> Justice'ler. Al bir de şu topu elinden. Daniels. Daniels daha doğrusu.
Wright sets a screen.
Fark 14. Perde geliyor bana. Perde geliyor. İyi savunma yapmam lazım arkadaşlar.
Daniels with it. 5 points in the game. Shoots a three.
Oha yok, oradan girmez herhalde. Oradan girmez herhalde değil mi?
Rebounded by Lamb.
Look, he's doing everything he can to get out of this funk.
2 dakika 7 saniye var. 3. periyodun bitmesine Lamb.
Just been a rough quarter shooting the basketball.
Lamb sakin, top kaybı gelebilir bu tarz durumlarda. Hadi oğlum. Çok güzel yere Zeller.
Charlotte moving it around.
Aslında güzel bir şut imkanım vardı ama.
Now here's Prez. Defense is right there.
You know what?
Ah, faul geldi.
Tried to step in and cut him off, but just didn't get there quick enough.
Aman Allah'ım, çizgiye bastım zannettim. Ödüm koptu. Nazar değmesin, bir önceki maçta 7 top kaybıyla oynadık.
Levens checked in for Charlotte. The Grizzlies also making a change.
Şu ana kadar daha top kaybım yok.
Carter's checked. We've got 1:55 left in the third.
Bomboşum ya. Yaz bunu Burak. Yaz bunu Burak.
Prez with the bucket.
Yaz bunu. Ama ikilikmiş.
That's just perfect execution there to run that inbounds play and get that look off of it.
86-74 ayağımız çizgide.
The Grizzlies shoot the ball.
Üzerime kimse koşmadı. 14 sayı fark var ya.
At home. Love his length and soft touch.
Gerçekten kapanabilir. Cidden kapanabilir.
Prez kicks to Levens. Inside.
Alley-oop, alley-oop, alley-oop Burak Şener ve kim pası verdi? Williams mı?
The rest. Just an extra
İnanılmaz bir anlaşma ve 5 kere smaç bastık arkadaşlar.
Memphis leading by 12.
Alley-oop'la geldi bu 5. smacımız.
Wright sets a screen.
A oynuyoruz. Bu belliydi ya böyle bir şey olacağı.
Here's Daniels.
Çok güzel. Aldık bir de savunma reboundunu, harikasın Burak.
And the shot is long.
He's tried to get
Grizzlies shooting in the second half so far, about 45%.
12 sayılık fark var. 32 saniye. 3. periyodun bitmesine son periyotta oyunda olursak bu maçı kazanabiliriz ya.
Daniels dishes to Ennis.
Ennis iyi savunma. Wright.
And Wright kicks to Carter.
Wright Carter'a verdi. Vince Carter mı lan o?
19 seconds left to play here in the third.
Çok benziyor ama basketi bırakmadı mı?
And the wide open shot from Green. Buries it from three-point range.
Oha, Vince Carter mı o? Bandajından filan da.
14 points for him.
it. And you know what? He's got a new BFF.
Bilmiyorum arkadaşlar, Vince Carter kaç yaşına geldi?
It's the triple.
Bırakmıştır herhalde. Belli olmaz tabii basket işleri de.
Especially when it's treating you as well as treating him. The bulk of his points today have come from the three-point line.
Al bakayım.
Now here's Prez.
Atamadık maalesef. Çok geç kaldık arkadaşlar. Zor bir şut deneyemedim.
Well, through three quarters of play, down double digits, it may be difficult to overcome.
91-76. 15 sayı farkla 4. periyoda gidiyoruz.
Grizzlies lead by 15.
O Carter ay şeyinden, kafa bandından kendine çok benzettim.
And when we return, we'll get the fourth quarter rolling right here on.
O tarz şeyleri çok sever o. Vince Carter. Yani hala devam ediyorsa helal olsun.
And we welcome you back as we get going here in the fourth quarter. So it's Memphis picking up the win.
Maç bitti mi?
This was a hard-fought, well-earned victory for them, Greg.
Maç bitti abi.
They really had to work for this win.
12 sayı, 3 rebound, 4 asist.
And that's a good point. I mean, weaker teams might have buckled.
617. Dur bakalım. Ha, şuna bastığım zaman görebiliyoruz değil mi? Kaç kaç bittiğini. 114 114 107 kaybediyoruz. Carter yazan. Vallahi Vince Carter'mış ya.
Oha, bu adam kaç yaşında ki Vince Carter? 19. yılı. 39 yaşında. Vay be, Vince Carter'ın oynamasına hala çok şaşırdım. Bir dönemin efsane basketbolcusu. Yalnız yine kaybettik.
At the end, with the crowd amped up against you, but they stood tall and pulled it out.
Vallahi yine kaybettik. Artık deli oluyor tribündekiler, hareketlere bakın. Ya 4.
Well said.
periyotta oynasaydım bir şeyler yapardık ya.
And that's going to do it tonight, folks, for our broadcast. For David Aldridge, Greg Anthony, and Steve Smith, and the rest of our terrific 2K Sports crew, this
Çıldırmış durumda. Bakın tribündekiler gerçekten çıldırmış durumda. Kafayı yiyorlar artık. İnanamıyorlar bu mağlubiyete. Evet, böylelikle bir bölümün daha sonuna geliyoruz. İkinci maçta performansım ilk maça göre çok daha iyiydi. Yani ilk maçta rezalet top kayıpları var ya, acayip canımı sıktı. İkinci maçta tam 5 kere smaç bastım. Biri alley-oop'tan geldi. Bu Burak için önemliydi aslında. İlerleyen zamanlarda çok daha iyi işler yapacağız. Şu şeye bir bakalım. Evet, dakikalara bir bakalım. Biz şu anda yanıyoruz. Niye bu solunda yanma işareti var? Kemba Walker 87 overall'la takımın en iyisi. 28 dakika, 26. Ben şu anda 16 dakika oynuyorum ve yani Belinelli'yi nasıl geçeceğim? Marco Belinelli shooting guard pozisyonunda 20, 26 dakika oynuyor. Yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Toplamda 13 maç yapmışız. 7.2 sayı ortalamasıyla oynuyorum. Bir bölümün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Gider ayak bir mesajımız var. Denver'dan faul mü? Aboneliği bırakayım mı? Ne diyorsun lan? Teknik faul. <laughs> Hala aklı PlayStation maçında herhalde. Denver kendine gel. Ne diyorsun oğlum? Double teknik faul. Bu kadar. Canı sıkılmış herhalde. Neyse arkadaşlar, tekrardan görüşeceğiz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve daha fazlası için Kırmızı Kep'e abone olmayı unutmayınız. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Kırmızı Kep'te kalın. Hoşça kalın.